Size bir sesten bahsedeyim.
Let me tell you about a voice.
Bu sesten değil ama içimdeki sesten.
Not this voice, but the one inside. The one that whispers.
Fısıldayan sesten. Bana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu söylüyor.
It tells me what's right and what's not, when to leave and where to go.
Ne zaman gitmem gerektiğini, nereye gitmem gerektiğini söylüyor.
It's not Shakespeare.
Shakespeare değil, akılda kalıcı dizelerle konuşmuyor.
It does not speak in memorable lines.
İç sesim her zaman bana dosdoğru söylüyor.
My inner voice always gives it to me straight.
Gerçek arkadaşlarımın kim olduğunu söylüyor.
Tells me who my real friends are, when to say yes, when to say no, whether the person sitting next to me is the one I'll be spending the rest of my life with
Ne zaman evet, ne zaman hayır demem gerektiğini söylüyor. Yanımda oturan kişinin hayatımın geri kalanını birlikte geçireceğim kişi olup olmadığını söylüyor.
or not.
Bazen o ses kristal berraklığındadır.
Sometimes that voice is crystal clear. Go, stay, right, wrong.
Git, kal, doğru, yanlış.
Sometimes it merely whispers.
Bazen sadece fısıldar.
Don't let it drown in a noisy world, because in the end, no man, woman, or algorithm knows what's right for you.
Gürültülü bir dünyada boğulmasına izin vermeyin. Çünkü sonuçta hiçbir erkek, kadın veya algoritma sizin için neyin doğru olduğunu bilemez. Her zaman iç sesinize güvenin.
Always trust your inner voice.
Herkesin bir iç sesi vardır.
Everybody has one.
Onu dinleyin.
Few listen to it.